Gibi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Klan Savaşı'nda yine bir fullemece.
Merhabalar.
Merhabalar.
Fullemece.
İstersen ben de ilk dalabilirim üçe Ege. Biraz daha düşüneyim diyorsan.
Al sen.
Okey. Burada bir şey yapayım bir saniye.
Benim de şampiyonum yok. Minyonu da alacağım.
Bunda okçuyu nereden salayım hemen bir bakalım.
Şu en sağdaki okçu kulesinden atabilirsin ya. Sanki gider gibi.
Evet, olabilir.
En sağdaki okçu kulesinin köşesinden şeye vurur mu ki ya? Sağ alttakine.
Yani vurur bence.
Sanki tam köşeden iksir deposuna doğru vuruyor gibi ama.
Dur dur ben de alıyorum. Let's go.
Oha.
Okçu ölmeye yakın olursa söyleseniz de ben ultimi takip edeyim.
Her türlü alırsın ya. Cehennemleri de çok vurmuş.
Lan vurun lan. Dönmeyin lan. Allah belanızı.
An alırlar sanki. Alamadılar. Aa,
Lan nereye gidiyorsunuz lan?
En okçuyu
İyi girdin ya. Direkt ortaya girdiler ya. Çok iyi, çok iyi.
aldın gibi ya.
Ha, Minyon babanın özellik var. Ben de artık şeyi kullanıyorum, kalkanı.
Nasıl? Ha, buzda değil de.
Bu arada elektro çizme bizim belediyede on sekiz oluyormuş Efe. yirmi değilmiş.
Ben izledim şey diyordu. on beşten sonrası mantıklı değil basmak diyordu.
Ya, niye ki? Çok artmıyor mu?
Aynen çok artmıyormuş hasarı.
Zaten ilk şeyi fullemek lazım ya. Şifacı okçunun
Ya da şey e, büyük, büyük koruyucunun öfkesi.
veya okunun. Evet, o da çok iyi.
Ya full, ben izledim işte onları mesela hiçbirini fulllemeyin diyor yani.
Bir yıldız iki yıldız almış. Ha, kötü dalmışlar. O kraliyet yürütmesi geliyor.
Cehennem ejderi çıktı lan.
O Clash Royale'deki gibi kitleniyor mu?
Bilmem. İlk defa <laughs> gördüm. Böyle bir şey olduğunu da bilmiyordum.
Ben de ilk defa gördüm.
Yavru ejderi süper ejderha yapmış da. Ro- Royale'deki gibi kitlenip sikiyorsa çok iyi o zaman.
Kartal topu görünmez oldu.
Ya sıkıntı yok.
Oh, çok iyi. Bir de belediyeye giderse şuradan.
Cehennemlerden alsa çok iyi olur ya. Veya patlatıcılardan. İlk şey de olur.
üç yıldırım alsaydın aslında şu ortalısını aslan ikisi gidiyormuş.
Ettin.
Hepsi biraz boşa gitti ya.
<laughs> Kasırganın çıktığı yere bak. Hah bak dondurma güzel oldu.
Evet, çok iyi oldu. Çok rahat şu aldık.
Zeppelin bayağı iş yaptı bu arada.
Ulan her dört tane siyah balon da oraya koymuş, gördünüz mü?
Yok.
Manyak, cehennemin yanına koymuş dördünü de.
Nice.
Ay maçtı.
Trabzonlu oyuncunun adı neydi penaltı kullanan? Banza bekliyor. Banza mıydı?
Evet.
İstersen yıldırım at iki tane kanka sağdaki patlatıcı.
Hmm.
Olsun, patlatıcı indi en azından.
Cehennem falan indi ya. Bir şey olmaz. Bence iyi. Şey
Şey yap, solda aynen öyle yap. Sağdan da dalarsın.
Ee, anladım.
Şu an çok iyi abi. O sen şey mi aldın? Dikenli top mu aldın?
Hmm.
Kanka sence dikenli top sence dikenli top mu?
İyi değil sanki ya.
Barbar Kral büyüyor, alan hasarı veriyor ya. O mu?
Büyü hasarı? Ha, büyüyor.
Şey yapıyor. Büyüyor, alan hasarı veriyor.
Bence dikenli top.
Hmm.
Bence dikenli top.
Bütün ejderha öldü ya.
Bir de zehir var. Belediyenin zehri var. Gerçi savunma da kalmadı da.
Okçu kraliçe alır ya. En kötü. Ama şu zehir işi çok O P ya. Biz o, bu, bunun daha on beş bunun daha on beş, on altı, on yedi, on sekiz var belediye.
Aldık sanki ya.
Garip garip zehirler çıkacak. <laughs> Ne yapacağız amına koyayım? Barbar Kral ne yaşadı be?
Aldık aldık. Zeppelin hiçbir işe yaramamasına rağmen.
Eline sağlık. Zeppelin yine iyi şey yaptı ya. Cehennemi aldı.
<laughs> Mal gibi patlatmayı falan unuttum ya şeyi patlatıcıyı.
Zaten gidemezdi ya klan. Sonra alayım anne. Teşekkür.
Ya.
Lan gitsene lan tazı. Allah belanı ya.
<laughs> Niye durdu lan? Ha, hava savunması kalmadı.
Hmm. Gidin lan.
Değil mi?
Neyse. Düz alıp alırız herhalde. Ya adam
Sırgada çıktı.
adam topa kilitlendi ya.
Okçu iyi iş yaptı ama.
Dağılmayın lan.
İyiler iyiler.
Lan hiçbiri gitmedi belediye. Her türlü aldık da çok dağıldılar.
Okçu kraliçe arkada bayağı iş yaptı.
Ez ya.
Evet arkadaşlar, Efe'den bir kahraman yürütmesi daha geliyor.
Mürsel.
Güzel gitti. Canı çok azmış ya bu lav tazısının. Şeyin. Süper ejderha.
Ejder'in.
Kartal topunu alsam yeter ya.
Of. Bayağı iş yaptı yalnız.
Evet. Bir tane daha görünmezlik kalsaydı belediyeyi de alıyordu belki.
Evet.
Oo süper.
Bir şey kalmadı zaten. Bir tane cehennem kaldı.
Nice.
Boşa dondurma attı. Neyse.
Nice.
Güzel girdiler içeri valla. Çok iyi. Koruyucunun özellik çok iyi yerde gitti ya. Zehire bak ya. Çok O P. Ege bu ne güzel desteymiş lan. <laughs> Çok rahat aldı içeri.
Evet, çok rahat aldım.
Evet. Ben daha hiç Yiğit'i kullanmadım bu arada.
Eline sağlık vallahi güzeldi.
Bir dondurma kullanmadım.
Oo, fazladan yıldırımları da cehennemlere atarız.
Bunun hava patlatıcıları yok mu ya?
Harbi odamda o da yok galiba.
Çok rahat oldu.
Evet.
Kanka peki Okçu Kraliçe nasıl altmış beş seviye güçlendirilmiş? Ha gerçi on ikide altmış beş mi oluyordu en fazla?
Benim bile yetmiş şu an.
Bir an gözüme fazla geldi de doğru doğru.
Fazla değil mi ya şu an? altmış beş.
Oo, Süper Ejderha harbi Royal'deki gibi. Ama canı çok az.
Nasıl?
Kitleniyor kanka. Zamanla artıyor herhalde baksana.
Ha.
Aslında kahramana falan bir kitlense ama canı çok az ya. Okçu işte şuna bir dönse tek atar.
Fena eritti yalnız. Üç tane ejder indirdi.
Baksana. Bak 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 nasıl eritiyor. Oğlum harbi çok iyi ama canı çok az.
Ben kalesini atmam ya. Dondurak koyarım.
Baksana hepsinin ejderi oluyor.
Bak bak Barbara, Barbara tek atacak bıraksan ha. beş saniyede.
Ben dondurma devam et.
Çok tatlı duruyor bir de. Son, on- son iki dondurma olmasa alamazdık.
<laughs> Bombayla bitirdim.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Rakibi fullledik.
Kolay oldu.
Elinize sağlık beyler.